Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Tefal titanyum krep tavaları 269 lira. 3 litre hacimli güveç 229 lira. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık 139 lira. Heyfer'den 2 yıl garantili Mega Robot Blender seti 769 lira. Siyah seamless tight'lar 169 lira. Nautica'dan akıllı tartı 419 lira. Renkli kadın mandal toka 5'li set 29 lira. Çekmeceli banyo dolabı Atlantik cam beyaz renkte 1219 lira. Görseldeki jüt bardak altlıkları 9.90. Çok amaçlı konsollar geliyor 2400 lira. Gold çok amaçlı organizer 109 lira. 1200 cc hacimli cam sürahi 69 lira. Lastikli şardonlu eşofmanlar 169 lira. Peluş ev botları gelecek 99 lira. Ekonomik ip askı ribanalar 29 lira. Yeşil üçgen yapraklı yapay sarmaşık 34 lira. Görseldeki derin tencereler 299 lira. Görseldeki metal patates ve soğan kovası 109 lira. Kadın eşofman altları geliyor 89 lira. Ahşap lov çerezlik ve sunumluk 215 lira. Kumtel'den dikey ısıtıcılar 1000 lira. Farklı renklerde elma şekilli çerezlikler 69 lira. Görseldeki siyah metal ürün çeşitleri 57.50. Görseldeki ölçülere sahip hasır sepetler 69 lira. Sürgülü erzak kapları adet fiyatları 17.50. Görseldeki gırgırlar gelecek beyaz ve gri renkte 39 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kilitli kare saklama kabı üçlü set şeklinde 69 lira. Eşofman altları 89 lira. 24'lü paketlerde yaysız, kırılmaz, iz yapmaz mandal seti 89 lira. Kapı altı rüzgar önleyiciler geliyor 80'e 16 cm ölçülerinde 24.50. Oversize orijinal kesim pantolonlar 249 lira. 1 metre uzunluğunda pampas otu 69 lira. Vazolu yapay çiçekler gelecek 55 lira. Metalli raflı dresuarlar 1119 lira. 6 adet büyük boy antrasit bazaltı hurç 249 lira. 1 metre uzunluğunda dekoratif yedili natürel pampaslar 39 lira. Görseldeki koridor halısı yolluk ve paspas 99 lira. Farklı renklerde dörtlü set şeklinde saklama kabı 16.50. Aynalı gold fincan setleri 259 lira. Dekoratif sonbahar yapraklı ledli yapay sarmaşık 69 lira. Kadife pijama takımları 269 lira. Bambu peynir sunum tablası 169 lira.
Haftalık günlük ilaç saklama kutuları 29.90. 180'e 200 ölçülerinde çift kişilik battaniyeler 229 lira. Görseldeki koltuk sehpaları geliyor 319 lira. Akrilik banyo takımı dörtlü set şeklinde 129 lira. Çok amaçlı oyuncak dolabı 899 lira. Ahşap görünümlü plastik A kalite beyaz elbise askıları 24'lü paketlerde 200 lira. 37'ye 23 ölçülerinde su süzgeçleri 109 lira. Dekoratif 3 boyutlu duvar saati Roma rakamlı 119 lira. Altın Başak'tan onlu dikiş seti geliyor 89 lira. Retro duvar rafları 179 lira. 5 katlı metal elbise askıları 29 lira. Baykuş figürlü kupalar 50 lira. Gold burgu makrome ipi bej renkte 35 lira. Ömür boyu paslanmaz yapışkanlı banyo köşeliği 119 lira. 115 cc hacimli altılı çay bardağı seti 27 lira. Erkek modal atletler 45 lira. Dörtlü set yapışkanlı şemsiye askılar 29 lira. Paslanmaz çelik rendeler 69 lira. Çift taraflı gözleme et tavası 249 lira. İster et pişir ister gözleme yap. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Dörtlü kutularda Brita yedek su arıtma filtresi 315 lira. 110 cm boyunda yapay yapraklı 3 gövdeli bambu ağacı 199 lira. Yatak ve koltuk üstü laptop masaları 249 lira. 180'e 70 ölçülerinde siyah metal çerçeveli ayaklı boy aynası 1399 lira. İki katlı metal patates ve soğan kovaları 279 lira. Örgü aparat seti 14.90. 350 milim hacimli emaye kupalar 129 lira. Tekli sarkıt avizeler 59 lira. Paşabahçe'den ikili homemade yağlık ve sirkelikler 75 lira. Lavdan renkli katlı sunumluklar pembe renkte 59 lira. 250 gram makrome ipi 24 tel tarama 35 lira. Tek kişilik fincan takımları 229 lira. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri 499 lira. 1 litre hacimli kulplu desenli yağlıklar 29.90. Görseldeki kolyeler 29.50. Bayan modal atletler 39.50. Büyük boy vakumlu hurçlar geliyor. 3 adet hurç 59 lira.
100'e 200 ölçülerinde tek kişilik penye çarşaf lastikli pamuk beyaz renkte 79 lira. Sensörlü gece lambaları 59 lira. Biblo mumluklar geliyor 89 lira. 120'ye 180 ölçülerinde kaymaz tabanlı halılar 249 lira. 5 raflı kitaplık metal kitaplık ceviz renkte 599 lira. Ören Bayan'dan Kitty Baby yumak çeşitleri üçlü paketlerde 65 lira. Altılı bardak altlıkları geliyor 59 lira. 36 cm çapında ahşap saplı gözleme tavaları 319 lira. Ahşap banyo takımı üçlü elegans siyah 119 lira. 370 cc hacimli lav meşrubat bardağı 14,50. 42'ye 68 ölçülerinde mikrofiber dekoratif beşli cam temizlik bezi 200 lira. 800 milim hacimli French pressler 189 lira. Dekoratif şık tütsülükler 199 lira. Çok amaçlı yan sehpalar 139 lira. Beyaz ve gri renklerde küvet fırçaları 19 lira. Ceviz ve badem fındık kıracağı 69 lira. Vantuzlu su giderli sabunluklar 29 lira. 5 kiloluk bidonlarda el köpüğü ve makinesi 399 lira. Paslanmaz çelik sarımsak eziciler 59 lira. Kancalı 2 adet banyo rafı 179 lira. Plastik kapaklı buz kalıbı 49 lira. Sempatik yumurtalık mavi renkte 10,90. 300 cm boyun askılı otomatik terzi mezurası 49 lira. Kapaklı benekli kaseler geliyor 3000 milim hacimli 29 lira. Bambu katlanabilir iki bölmeli çamaşır sepetleri 599 lira. Çift katlı porselen baharatlık takımı 179 lira. Bambu sunum tepsileri 179 lira. Kapaklı tekli karaflar 99 lira. Uzanma aparatı 79 lira. Seramik oval fırın kabı 59 lira. Görseldeki üçlü zigon sehpalar 329 lira. Tütsülükler geliyor 39 lira. Ahşap halatlı üçlü rustik avizeler 189 lira. Triatlon sayaçlı atlama ipi 34,90. 19 cm çapında Paşabahçe'den desenli pasta tabakları 29,50. Uzaktan kumandalı RGB LED ampuller 129 lira. Dekoratif dış kapı önü ve iç mekan paspası 69 lira. İkili kupa seti 179 lira. Görseldeki konsollar 1299 lira. Dörtlü yuvarlak akasya çerezlikler 149 lira. Dörtlü raf düzenleyici 139 lira. Altılı Japon gülü yuvarlak gümüş renk sunum tepsisi 399 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.